CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya, 2021 yılı itibariyle 5 milyon gencin KYK borcunun 5,5 milyar dolara ulaştığını söyledi. Kaya şunları anlattı.
Yüksek öğrenimde sorunlar bir türlü bitmiyor. Okulu kazanmak bir dert, okumak başka bir dert. Okulu kazanan ama ekonomik olanakları yetersiz olan öğrencilere burs çıkmadığı zaman öğrenciler kredi almak zorunda kalıyorlar. Bu konumda olan, üniversiteye devam eden 8 milyon 241 bin 997 öğrencinin yaklaşık olarak her yıl 1 milyon 200 bini kredi kullanıyor. 2021 yılı itibariyle 5 milyon gencin KYK borcu 5,5 milyar liraya ulaştı. Okul bittikten sonra öğrenciler işe girsinler ya da girmesinler bu borçları %100 katlanarak ödemek zorunda kalıyorlar. 2 yıl sonra ödeme planı başlıyor. Şöyle düşünün, 4 yıl boyunca 20 bin lira kredi almış bir öğrenci okulu bitirdikten 2 yıl sonra işe girsin ya da girmesin buna 48 bin lira para ödemek zorunda kalıyor. %100'ün üzerinde bir faiz var. Şu anda kredi borcundan dolayı kendi evine, babasının evine ya da bir yakınının, birinci derecedeki yakınının evine icra gelen 400 bini aşmış öğrenciyle karşı karşıyayız. 4 yıl boyunca kredi kullanan öğrenci o işe giremediği halde öğrenciden bunlar talep ediyor.
Evet, gördünüz. Şimdi efendim burada şeyden başlayalım. Mikrofonu Çevre Bakanı'na verelim. Çok iyi anladı. Çevre Bakanı'na verin. Çünkü çok iyi anladı.
Kredileri ödeyemezlerse iki kat artıyor diyor ama daha fazlasını artıyor. Yazık yani öğrencileri işte bulamıyorlar, okuyorlar ama işe de giremiyorlar.
Ne olacak? Ne öneriyorsunuz bir bakan olarak?
İş bulmaları lazım ya da ailesinin durumu da yoksa haciz yapıyorlar.
Siz ne öneriyorsunuz?
Ben şöyle düşünüyorum, yani az da olsa çalışmaları lazım. Yani ne olursa olsun, yani yazık. Çünkü çok zor durumdalar.
Ver Ayşe Hanım'a. <laughs> Evet Ayşe Hanım.
Faik abi, ben bu gençlerin haline çok üzülüyorum, o çocuklara.
Ya.
Olan var, olmayan var.
Evet.
Ama çocuklar ömür boyu okuyorlar. Birden bir başlıyorlar.
Evet.
Kaç yaşına kadar okuyor.
Mecbur okuyacaklar.
Ondan sonra da aynen öyle.
Çünkü kollarına bilezik takacaklar. Yani sen ne önerirsin, ne yapsınlar?
Doğru.
Allah yardımcıları olsun bu dönemde.
Lan koca bakanın söylediğine bak. Allah yardımcısı adam. Yani bunlar hiç şeyle vatandaşla ilgisi yok. Verin Enerji Bakanı'na.
Efendim gerçekten Allah yardımcıları olsun.
Nedir?
Yani girdikleri bu sıkıntı bayağı büyük ama ben üniversite okuyup da simit satanı da biliyorum efendim. Çalışmak zorundalar.
Sağ olun. Sayın Milli Eğitim Bakanı buyurun.
Ben bizim büyüklerimize sesleniyorum. Zenginlere, çok parası olanlara lütfen yardım etsinler, destek olsunlar. Bence var, çok iyi abilerimiz, babalarımız var. Yani yardım edebilirler. Destek olabilirler.
Evet. Efendim sizi rahatsız etmedik değil mi?
<laughs> Estağfurullah. Ya talebelerimiz kredi kullanmışlar.
Ha.
Fakat kullandıkları kredilerin faizleri çok yüksek. Bunların bir an önce indirilmesi.
Krediyi kim vermiş efendim?
Devlet.
Devlet faizli para mı veriyor öğrenci?
Evet. Evet. Yani kullandıkları kredi ya özel bankadan ya devlet bankasından, artık onu bilemeyeceğim.
Onu bir araştırın yani bana anlatın.
Tamam.
Evet, Spor Bakanı'na verelim. Konu neydi efendim?
Üniversitelere dönük bu dönüşümü hayata geçirmek için topyekün savaşmamız gerekiyor. Yani
Efendim problem ne? Problemi anlatıyor.
problem aldıkları krediyi ödeyemedikleri için yakınıyorlar.
Ulaştırma Bakanı.